Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık 2. Ünite ünitemize hazırladığım metni etkinlik cevapları sayfa 58'i inceleyeceğiz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi İpekyolu Yayıncılık Kitabı 2. Ünite ünitemize hazırlanalım metni. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 58. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı 58 cevapları. Soru: Aşağıdaki şiiri okuyunuz. Şiirden hareketle aile sözcüğünü açıklayınız. Evimiz. Kardeşlerim, annem, babam, dedem, ninem biz her akşam bir çatıda toplanırız. Orada herkes sevinç duyar. Birbirini sever sayar. Kendisini bulmaz yalnız. Akşam bizi bir görmeli, ne tatlıdır ne neşeli. Bir sofrada toplanmamız. Ailemizin temeli ev, ailenin evini sev. Yeryüzünde kalma yalnız. Rakım Çalapala kısaltılmıştır. Cevap: Şiire göre aile aynı çatı altında yaşayan, birbirini seven, sayan ve birlikte vakit geçiren insanlardan oluşan bir topluluktur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.